Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin 16. bölüm setinden kamera arkası eğlenceli fotoları sizler için bir araya getirdim. Bildiğiniz gibi Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin 15. bölümü çarşamba günü TV8 ekranlarında yayınlandı. Bölüm sonunda Mehdi'nin hapis tutuklanması, hapis kararı herkes tarafından şok diyerek algılandı. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin 16. bölüm fragmanı da yayınlandı arkadaşlar. Zeynep Mehdi'ni ne kadar değiştirmek istese de Mehdi direniyor, hiç değişmek istemiyor. Gerçek bir hayat hikayesinden uyarlanan bu dizinin fanları da çok. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videolarımı izleyin, kanalıma abone olun ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Hoşça kalın.